Merhaba yengeçler. Zodyak'ın narin çiçekleri onlar. Bakalım yengeçler için neler gözüküyor. Aslında fincanınızın içi de bir hayli dolu diyebilirim. Yengeçlerin biraz gönül meselelerinden dolayı bu son zamanlarda yorgunluk yaşadığını görüyorum. Yani böyle inandığınız, güvendiğiniz bir takım olaylar tam olarak öyle gelişmemiş olabilir ve bu aslında dediğim gibi size böyle bir yorgunluk vermiş gözüküyor. Aslında mesela yengeç böyle akreple balıkla da çok iyi anlaşır ama bence koçla da bir uyum yakalayabilir yani. Bir mesela yengeç kadını koç erkeği böyle farklı olabilir. Koç erkeği çok böyle ateş ateştir. Yengeç kadını da biraz o mesela gönderilen pası böyle softlaştırıp yani kontrol edip yumuşatarak karşı tarafa paslamayı sever. O yüzden bence bir yengeç kadını koç erkeği mutlaka denenmeli ve bu biraz öyle bir ilişki olarak gözüküyor. Yani hani böyle ne tam kopabilmişsiniz ne tam aranızda bir şeyler gelişebilmiş. O da sizi sevmiş gözüküyor. Hatta böyle biraz hani nasıl desem sakallı, hatta biraz hafif beyazlar olan bir insan olarak çıkmış ama bu gönül meselelerinizi bir şekilde halledeceksiniz. Burada kaplı bir defter olduğunu görüyorum ve bu kaplı defter aslında diğerleri gibi değil. Yani böyle mesela sayfasında ya da kitabın ilk başında kapağında böyle bir esans olduğunu görüyorum. Yani hani gerçekten o esansa böyle daldırıp damlacıklar halinde evinize dağıtıyorsunuz ve size mesela hayatınızın kalan zamanında böyle ilerleyen zamanında biraz daha o aşkı hani temizleyip daha çok kendi hayatınıza, kendi evinize yoğunlaşacaksınız diyebilirim ve bu benliğinize yoğunlaşma sizi olumlu anlamda etkileyecek ve bu bakımdan mesela böyle güzel hisler yaşayacak çıkmışsınız. Karşı tarafla hani böyle bir mesele görmüyorum ama aksayan bir takım durumlardan dolayı hani artık eskisi kadar kendinizi böyle üzmeyeceğinizi de ben mutlaka söyleyebilirim. Bunun haricinde böyle daha çok mesela ev hanımı yengeçler varsa onların da önümüzdeki dönemlerde gayet güzel gideceğini görüyorum. Mesela böyle bir uçları kıvrık demir parmaklık çıkmış böyle bir pencerenin önünde ve sabah kalkıyorlar, çiçeklerini suluyorlar, böyle sanki şarkı söylüyorlar, kuşlar onlara eşlik ediyor. Gerçekten burada ben mutlu olduklarını görüyorum. Zaten yengeç kadınları evine oldukça bağlıdır ve onlar için de yine güzel bir gidişat Gayet güzel bir dönem çıkmış. Sanki Fatih Terim'e benzeyen böyle, o da çok değerli bir insan. Antrenör gibi bir adam olduğunu görüyorum. Bu adamın da mesela hayatında her şey tam gidiyor gözüküyor. Geçmişte uğraşmış ve geçmişte uğraştığı başarıları bugüne yansıması olarak baktığımda ailesinde, yuvasında, işte malında, mülkünde, arabasında, evinde olsun tam böyle tamamlamış gözüküyor. O da biraz böyle seviyor yani astrolojiyi. Ona da buradan selamlar gönderiyorum. Yani astrolojiyi sevmesi güzel bir şey. Kendisi açısından da dediğim gibi şansın, bereketin güzel gideceğini, işlerin açık gideceğini görüyorum. Biraz böyle kendi işiyle ilgileniyor olabilir. Ticaret, esnaflık ya da dediğim gibi biraz serbest meslek olsun. Onun açısından da gayet güzel bir gidişat ve ilerleyiş olacak. Burada ben mesela böyle biraz uzun boylu bir insan görüyorum. Şimdi bu uzun boylu kız figürü saçları hafif böyle toplanmış çıkmış. Onları dağıtmış, böyle hafif bukleli bir şekilde baktığımda böyle bir papyon olduğunu görüyorum. Sanki bu kızın böyle geçmişte bir takım bağı olmuş birisiyle ama sanki onu hep böyle taşımak zorunda kalmış gibi hissetmiş yani. Hani bu erkek biraz böyle sorumluluk alamayan birisi olabilir. Kız onu hep bir şekilde ilerletmiş. İşte yengeç kadınları anaçlığı da burada zaten devreye giriyor ama bir süreden sonra dediğim gibi biraz bundan böyle bir yorulma halinde olduğunu görüyorum. Hani kız da artık başka şeyler istiyor çünkü manken gibi gerçekten hayatında da böyle şans faktörleri devrede, bir takım gerçekleştirmek istediği durumlar var. Yani hani böyle o kendini hep kırmızı halıda, podyumda yürüyor olarak hissediyor ve artık birisini taşımaktan da yorulmuş dediğim gibi olabilir. O konuda biraz daha böyle üçlü bir zamanda mesela 3 hafta içerisinde böyle selfiler çeken hani ışıklar altında birisi olduğunu görüyorum. Hayatında memnuniyet dolu bir gidişat var. Diğer kişiyi de kopmasa da hani böyle daha arkadaşça biraz daha onu taşımaktan vazgeçecek olarak gözüküyor. Fincanınızın en dibinde ise bir ay figürü var. Bu da ay düğümlerinin size uğurlu geleceğini gösteriyor önümüzdeki dönemlerde. Siz yengeçler olarak aslında biraz böyle hani nasıl desem anlaşılmaya değer insanlar çıkmışsınız. Yani karşınızdaki insanın gerçekten de sizi anlaması gerekiyor olarak gözüküyor. Burada da baktığımda dediğim gibi bir şeyler sanki böyle hakkınızda anlaşılıyor, çözülüyor. Gerçekten o gönül kilidinizde burada hemen zaten falınızın ortasında çözülmüş gözüküyor. Duygularınıza daha böyle hitap eder türden mesela durumlar olabilir. Hemen tarot falınıza geçelim. Tarot falınızda sizin için neler var?
Adalet, Ermiş ve Kupa Şövalyesi kartları gelmiş. Baktığımda aslında aşkta mesela böyle bir çok uzun bir yolculuk yaşadığınızı görüyorum hayatınıza dair ve burada mesela özellikle sonda size gelen şövalye aşk hayatınızın da gayet güzel gideceğini gösteriyor. Burada bir takım mesela rastlantılar olabilir. Böyle birden o beyaz atlı prensiniz karşınıza çıkabilir. Bunun için bazı böyle yollardan geçmiş gözüküyorsunuz. Ama kendinizi gayet güçlü hissedeceğiniz, hayatınızda her şeyin tamamlanacağı ve o kupasıyla yani hoşlantısıyla size gelecek olan, zaten burada melek kanatları gibi de böyle süzülerek gelen gerçekten çok estetik, çok harika bir erkek çıkmış ve hayatınızda yeni bir dönem, güzel başlangıçlar görünüyor sevgili yengeçler sizin adınıza. Geldiğiniz, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.